Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Her dönem olduğu gibi Ö T V muafiyetli araç alımıyla alakalı güncel gelişmeleri kanalımız aracılığıyla sizlere aktarıyoruz. Bu esnada kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Peki son dakika gelişmesi nedir? Özellikle Ö T V muafiyetli araç alımı yapmak isteyenlerin merakla beklemiş olduğu e, yeniden değerleme oranı aslında netleşti. Tabii engel limiti henüz netleşmedi bu arada. O bilgiyi verelim öncelikle. Peki yeniden değerleme oranı ne oldu? Ne olarak açıklandı? Şu anda yeniden değerleme oranı aslında beklediğimiz bir orandı. yüzde kırk dört civarında bekleniyordu ve yüzde kırk üç nokta doksan üç şeklinde yeniden değerleme oranı belirlendi. Geçmiş olduğumuz yıllarda bu yeniden değerleme oranına göre limit artışları oluyordu. Biz de buna göre bir tahminimizi sizlere açıklıyor olacağız. Ee, engel limiti bilindiği üzere iki bin yirmi dört yılı için bir milyon beş yüz doksan bir bin T L olarak açıklanmıştı. Ee, yeniden değerleme oranının yüzde kırk üç nokta doksan üç şeklinde belirlenmesi sebebiyle de iki bin yirmi beş yılı için öngörümüzü sizlere aktarıyor olacağız. Peki ne kadar olacak? Yaklaşık yedi yüz bin liralık bir artışla tahminimiz, tabii ki altını çiziyoruz, iki milyon iki yüz doksan bin T L gibi bir engel limiti öngörümüz e, bulunuyor şu an için. Hani eğer bir değişiklik olmazsa tabii ilgili makamların, ilgili kurumların inisiyatifinde bu tabii ki. Yeniden değerleme oranının birebir yansıtılmasıyla iki milyon iki yüz doksan bin T L olabileceğini öngörüyoruz. Daha altında da açıklanabilir. Bu ilgili kuruluşların, kurumların inisiyatifinde şeklinde bu bilgiyi de paylaşmış olalım. iki bin yirmi beş yılı için engel limitimiz iki milyon iki yüz doksan bin T L şeklinde e, öngörümüzü açıklamış olalım. Peki bu ne zaman resmileşecek, ne zaman netleşecek? Yani şu andan itibaren araç alımı yapılabilir mi? Tabii ki hayır. Ee, geçmiş yıllarda olduğu gibi e, aralığın yirmi dokuzu, otuzu, otuz biri gibi, yani aralığın son günlerinde resmi gazetede yayınlanıp bir Ocak itibariyle yürürlüğe girecektir, geçerli olacaktır şeklinde yayınlanması bekleniyor olacak. O yüzden şu anki tahminimiz iki milyon iki yüz doksan bin T L. iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı için geçerli olabilir. Bu dediğimiz gibi bir öngörü, tekrar tırnak içerisinde söylüyoruz. Bu tahminimiz her geçmiş, geçmiş yıllarda olduğu gibi her dönem tahminlerimizi açıklamıştık, nokta atışları da yapmıştık. Yine aynısı da olabilir diye düşünüyoruz. Farklı bir değerlendirme yapılmazsa, farklı bir rakam açıklanmazsa, hani altında veya üzerinde açıklamak e, ilgili kurumların inisiyatifinde olduğunu tekrar hatırlatalım. E, bu şekilde sizlere son dakika bilgimizi de paylaşmış olalım. Yine güncel detaylar, bilgiler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu rakamlar resmileştiği zaman dediğimiz gibi tahminimce aralığın son günlerinde e, netlik kazanacaktır ve resmi gazete yayınlanacaktır. Gerçek limiti, gerçek rakamı da o zaman görüyor olacağız. E, bu bilgiyi de aktarmış olalım. Bir sonraki güncel videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kur-, kurduğunuz her yolda kamera ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.